Ula sabah sabah kim basıyor yine zile? Neyse sanırım kargo geldi ya, iki böbreklik şey. Aha. İşte bundan sonra senin adın DS Bot. Çünkü çok benziyorsun. Neyse ileride yine tekrarlayacağım. Açılmadı. Neyse tiki haber vereyim.
Çevrim dışı mod açık. USB bekleniyor. Tanımlayıcı bekleniyor.
<clears throat> Şimdi senin adın bundan sonra DS Bot çünkü çok benziyorsun. Şimdi USB'ni taktım, bekleyelim. Oğlum açılsan, o kadar para verdik. La ula açıl açıl. Ula beyin dilencilikten gelen şey. Açılsana oğlum.
Eğlence yeni başlıyor.
Başlatma USB'ne taktım ya, ne bekletiyorsun Allah Allah. Şu gözünün sarı olması kadar ne var yani, maviyim zaten, sarı olması lazım USB'nin rengine göre.
Bağlantı tamamlanıyor. Bağlantı tamamlanıyor. %99.
Hadi.
%100.
Heh tamam. Hele Hayri'nin kapının arkasında süpürge var. Oturma odayı temizlesene ya. Valla Tiki'ye de bir şaka yap. Neyse kolay gelsin.
Taranıyor. Süpürülüyor, taranıyor. Başka komut algılandı. 3, 2, 1. Tam güç.
Ula DS bot denen şey. Ben markete gidiyorum tamam mı? Yağma alacağım sana.
Anlaşılamadı.
Hatta yok almayayım sana. Sen onu kullanamazsın. Hemen israf edersin.
Anlaşıldı.
He tamam işte. Ben
Ev bana emanet.
Ula beni dinlesene.
Diyebilirsiniz.
Neyse tam gidiyorum ben. Ev sana emanet.
Diyebilirsiniz.
Hadi görüşürüz.
Hadi hoşça kalın.
Hoşça kal be ya.
Hayır. Ula o dolabın arkasında yağ vardı 5 kilo. Böbreğini satsam alamazdım kendisini zaten. Zam gelecek yarın. Galiba. Gelmesin. Allah günleri de göstersin, amin. Ula bilgisayarda yanıyor çatır çutur, ekran kartını yeni almıştım daha. Ula zaten geçenki bankanın soyulmasına dair ihbar almıştım. Adama yakalamıştım. Parayı vermediler. Beni ananas kapı olarak görmeye başladılar. Artık bıktım bu işlerden. Ulan sarı gözümsü DS bot denen şey. <clears throat> Allahu Ekber. Bu ayda midemize et gelecek. Amin. Şimdi kanından biraz da çiğneyeceğiz. Benim yüzümün kırmızılığı domatesli kadar, senin kanın da bu kadar olması lazım Bay DS bot denen eleman. Bunu ben yapmış olamam. Ya da bu senin suçun. Hepsi senin suçun. Firmadaki de suçun. Bu bıçağı çektiğimde yere düşmezsen. Neyse böyle bir iddiaya girmeyeyim. USB'sindeki dosyalara bakalım. KLL USB'sini aktarmışım. Ula neyse USB'yi çıkaraydım da robot bozuldu, yapacak bir şey yok. Ama o KLL'yi bulacağım mı? Bulacağım. Çünkü neden olmasın? Animasyonların böyle devam etmesi lazım. Akıcı konuşmadığıma bakmayın. Dördüncü duvarı kırıyorum şu an. Neyse. Ha, işte sıradaki animasyonlarda görebilirmişiz. O zaman bundan tam beklenti olarak bir hayrınıza donate istiyorum.
Kellesi yalla, kellesi yalla.